Sakin olun.
Ay Allah'ım ne olur onu bana bağışla. Kızım.
Filiz aç gözlerini ne olur.
Kızım. Ne olursun aç gözlerini yarabbim, ne olur.
Filiz ne olur aç gözlerini ne olur. Babaanne iyi misin sen? Babaanne.
Ay.
Beyefendi lütfen. Doktor bey müdahale yapınca size bilgi verecek.
Peki tamam.
Yarabbim bunu bana bağışla ne olursun.
Babaanne yapma ağlama ne olur.
Ay.
Babaanne üzme kendini ne olur.
Kerim nasıl düşmüş merdivenlerden? Lütfen. Bana bağışla yarabbim.